O çok büyük üzüntü hayatına girdiğinde kimyanda bir şeyler değişir. Genelde bu üzüntü bir kayıpla ilgilidir. İşini kaybetmiş olabilirsin, eşini kaybetmiş olabilirsin, hayatının anlamını kaybetmiş olabilirsin. Nasıl bir şey olur biliyor musun? Suya bir miktar tuz karıştırılmış gibi olur. Ne yaparsan yap artık o tuz suyundan ayrıştırılamaz. Ne yapabilirim dersen, tuz gider mi? Artık senin kimyan tuzlu bir sudur. Ayrıştıramazsın belki. Ama suyun miktarını artırabilirsin. Hayatına değer katmaktan bahsediyorum. Yani o acıyı hissetmediğin anları artırabilmek, kalitesini artırmak hayatın. O su ne kadar çoksa hayatında tuzun o kötü tadını daha az hissetmeye başlayabilirsin. Zamanın tabii ki faydası var. O zamanla tuz biraz buharlaşır, acılar hafifler, küllenir biraz ama işte o zamana yardımcı olmak, sana yardımcı olmak demek. Ne kadar çok hayatına anlam katan şeyler yapmayı başarabilirsen o kadar çabuk seyrelir o tuzlar hayatında. Ve bu zaman zarfında sana deli diyebilirler ya da iyicene bir uyuz bir şey oldu diyebilirler. Yani seni yaftalayabilirler. Çünkü anlamayacaklardır. Bazı duyguları anlayabilmek için gerçekten yaşamış olmak gerekiyor. Ve daha da önemlisi herkesin kayıplarla başa çıkma metodu aynı değildir. Çünkü kimyası aynı değildir. Kimisi içine kapanır, kimseyle konuşmaz. Kimisi börtü böcekle konuşmaya başlar. Güler, eğlenir. Kimseyi yaftalamak haddimize değildir ama. Hepsinden daha önemlisi ise şu. Bu süreci tamamladığında kimseye kızma. Ama en çok da kendine kızma. Çünkü şunu unutma. O dönemde seni hayata bağlayan, hayatta kalmanı sağlayan, seni deli gibi korumak isteyen bilinçaltındır. Ve bugün hala gülüp konuşabiliyorsan, hala hayata tutunabiliyorsan sadece bu senin sayendedir. Kendini sev ve anla. Sevgiler.